O at. O at. Cümlemiz de bittikten sonra muhakkak ne koyarız sonuna? Nokta koyarız. Unutmak yok. Cümleler nasıl başlarmış? Büyük harfle başlar ve bittikten sonra da ne olmuş? Nokta. Nokta ne? Ne demek nokta? Cümle bitti. Bu cümle bitince bize bir şey anlatmış. Bakalım ne anlatmış? O at. Onun at olduğunu anlatan kısa bir cümle. O at. Hadi bu cümleyi biraz uzatalım. O güzel at. O güzel bir at. O hızlı bir at. Bak ben bir sürü cümleler kurdum. Var mı bana eşlik edecek olan?
Ben.
Söyle bakalım. O kızgın bir at. O Üzülmüş bir at.
Üzülmüş bir at.
O ağlamış bir at. O Yaşlanmış bir at.
Yaşlanmış bir at.
Cümle kurduk çocuklar. Cümlenin kuralı neymiş? Neymiş birinci kuralımız? Evet, büyük harfle başlar. İkinci kural sonunda da bir noktalama işareti olur. Bu bazen nokta olur. Bazen başka bir şeyler de olur. Onları sonra öğreneceğiz.
Soru işareti.
Ana, biliyormuşsun sen. Anam, neler biliyormuşsun. Bunları sırayla öğreneceğiz. Şimdi cümlemin başında büyük harf kullanınca ne demekmiş bu? Cümlem başlıyor demekmiş. Sonundaki noktalama işareti ne demekmiş? Cümlem bitti demekmiş. Burada ne yazıyor? Birlikte. 1, 2, 3. O, et. Bunu çok ete benzetemediniz ama <laughs> öğretmeniniz bu kadar çizebildi. Kelebeğe de benzettiniz. Ne dediler başka?
Şeker.
Şekere benzettiler. Et, et. Öğretmeniniz et çizmeye çalıştı. Neymiş? O, O, et.
Et.
Acaba benim cümlem oldu mu olmadı mı bir kontrol edelim.
Olmadı. Nokta.
Hey, aferin sana. Alkış geliyor. Yakala. Öpücüğüm de al, koy yanına. Arkadaşınız dedi ki noktası yok. Koydum. O, et.
Oldu.
Acaba oldu mu inceleyelim. Hata var mı yok mu bakalım. Yok mu?
Var, var. Büyük harf.
Aferin sana. Sana yine öpücük geldi. Alkış da geldi. Evet çocuklar, burada küçük harf kullanmışım ben. Olmaz, olmaz, asla olmaz. Asla cümleler hiçbir zaman küçük harfle başlamaz. Koydum büyük harfimi. Cümle nasıl başlarmış? Büyük. Sonunda ne olurmuş? Noktalama işaretlerinden bir tanesi. O, et.